Günlerdir bir şey yemiyorsun. Senin için özel bir şeyler olsun istedim. Daha iyi misin?
Ne çorbası bu? Hı? Ne var bunun içinde böyle? Yani çok açım diye mi bilmiyorum ama gerçekten çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Ya sen mi yaptın? Hiç domestik bir kadına benzemiyorsun. Daha çok dominant. Bana bir telefon lazım.
Olabilir. Ne için?
Ölmeden önce seni araştırdım. Fotoğrafların çıktı karşıma. Böyle geriye doğru gidince gençlik fotoğraflarını gördüm.
Ya.
Çok güzeller. Böyle arada dönüp dönüp bakayım diyorum. Olmaz mı?
Yardım et şuna. Hastamızı bir an önce ayağa kaldırmamız lazım. Değil mi?
Ne oldu? Hoşuna gitti değil mi?
Savaş'la konuştun mu?
Bekliyorum. Eli kulağındadır.
Aslında sempatik çocuk. Keşke yoluma çıkmasaydı. Kendi tatlı sularında yüzmeye devam etseydi.
Benim onunla bir sorunum yok. Şimdilik. Ama her erkek ne kadar dövüşse de önünde sonunda babasına benzer. Kendisi karar verecek. Ya önümden çekilecek ya da ben onu önümden çekmek zorunda kalacağım.
Orada da bana ihtiyacın olacak.
İhtiyaç meselesi değil.
İştahını sevdim.
Sadece yemeğe değil. Yeniden doğdum ya. Her şeye iştahım var.
Sana bir tavsiye. Annenle flört etmeyi bırak. Etrafındaki kadınlara bak. Madem yeniden doğdun, zamanının kıymetini bil. Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.